Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
iki bin on beşten bu yana bu pratik birçok kez yenilendi, birçok kez tekrar edildi. Biz her seferinde adliye önlerinde, karakol önlerinde, hastane önlerinde hep aynı şeyi söyledik. Hep aynı tutumu gösterdik ve göstermeye devam ediyoruz. iki bin on beşten bu yana faşist çiftlik rejimi eşitlik ve özgürlük için mücadele eden Kürt halkının mücadelesini sindirmek, eşitlik ve özgürlük isteyen diğer ezilenlerin mücadelesini sindirmek, sosyalizm mücadelesini engellemek ve bu ülkede en küçük hakkı için bile mücadele eden, bugün Ankara'da direnen Akçan ve Fernas madencilik işlerinde olduğu gibi direnen bütün işçilerin her türlü eylemine, etkinliğine saldıran ve bunları kriminalize ederek bir şekilde mücadelesini sakatlamaya, engellemeye ya da sınırlandırmaya çalışıyor. Ama bir türlü akıllanmıyor. Bir türlü yaptığı pratikten sonuç çıkarmıyor. Ve bu sonucu görmüyor. İşte sonuç burada. on yıldır ideolojik, örgütsel, politik tasfiyecilik kuşatması altında, bir ateş altında yürüyen bir parti gerçeği var. Bir sosyalist gençlik gerçeği, bir sosyalist kadın gerçeği var. Her seferinde aynı inatla, aynı kararlılıkla, aynı cesaretle size haykırıyoruz. Sokaktan haykırıyoruz. Mahkeme salonlarından, hapishanelerden, anmalardan, şehit uğurlamalarından sesleniyoruz. Ve hep aynı şeyi söylüyoruz. Biz buradayız. Bu mücadeleyi başarıya ulaştırıncaya kadar, bu ülkede politik özgürlüğü başarıya ulaştırıncaya kadar, bu ülkede devrimi yapıp sosyalizmi getirinceye kadar karşınızda bizi bulacaksınız. Her seferinde bunu göreceksiniz. Bir kişi de kalsak, bin kişi de olsak, milyonlarca da olsak hep aynı inatla, aynı kararlılıkla bunu sürdürmeye devam edeceğiz. İşte mahkeme önündeyiz. Yoldaşlarımıza ne suçlama yapılıyor? Kürt halkının eşitlik ve özgürlük mücadelesindeki eylemlerde yer almak. Kadın özgürlük mücadelesinin kadın cinayetlerine, tacize, tecavüze karşı mücadelesinde yer almak. Ana dilde parasız eşit bir eğitim istediği için üniversitelerde faaliyet yürütmek suç sayılması.
İşçi sınıfının örgütlenme, asgari insan yaşamı için mücadelesinde yer almak. Peki bunu nasıl yapıyor? Faşist rejim bir taktik yapıyor. Yanımızda yer almış, hatta içimizde yer almış ama bugün düşkünleşmiş, insanlıktan düşmüş, hainleşmiş ve çamura batmış insanlar eliyle itirafçılaştırarak ve böylelikle tasfiye ederek, örgütler içinde güvensizlik örgütleyerek aklınca bu mücadelenin işini boşaltmaya çalışıyor. Aklınca bu mücadeleyi sınırlandırmaya çalışıyor. Ama biz işte buradan tekrar haykırıyoruz. Ne yaparsanız yapın, bunların hepsi nafile. Her seferinde yeniden karşınıza dikileceğiz. Sokak sokak dikileceğiz. Kampüs kampüs dikileceğiz. Mahalle mahalle dikileceğiz. Fabrika fabrika dikileceğiz. Her seferinde ezilenlerin, emekçilerin politik özgürlük mücadelesini, sosyalizm mücadelesinin bayrağını büyütmeye devam edeceğiz. Dostlarımızla, siper yoldaşlarımıza büyütmeye devam edeceğiz. Mutlaka biz kazanacağız. Mutlaka devrim ve sosyalizm kazanacak. Yaşasın sosyalist mücadelemiz, yaşasın politik özgürlük mücadelemiz.
Yine bir adliye önündeyiz. Ee, tekrardan yoldaşlarımıza özgürlük demek için bir aradayız. Biliyorsunuz biz buralardan çok geçtik. Oralarda, o mahkemelerde de çok yargılandık. Ama her seferinde e, bu mücadeleyi omuzlamaya ve dimdik yürümeye devam ettik. Tıpkı geçtiğimiz hafta tekrar bir operasyon karşısında tutuklanan Yaren'in başı dik zafer işaretiyle o tutuklama saldırısını karşılaması gibi bugün de dört tane yoldaşımız için tekrar buradayız. İzmir'de gençliğin özgürlük mücadelesini yargılamak istiyorlar, bitirmek istiyorlar. Ama bizler bu sokakları her seferinde arşınlamaya, o üniversitelerde, o liselerde olmaya, gençlikle buluşmaya, gençliğin özlemleriyle, talepleriyle buluşmaya devam ettik. Bugün de buluşmaya devam edeceğiz. Yoldaşlarımızı aldıktan sonra da bu sokaklara adımlamaya devam edeceğiz. S G D F'yi düşkünleşmiş, onursuz bir yaşamı tercih edenlerle, onların verdiği yalan ifadelerle, itirafçılarla bitirmek istiyorlar. O itirafçıların söyledikleriyle değil var olan S G D F, onların anlattıklarıyla değil. Geçtiğimiz hafta da söyledik, S G D F'yi itirafçılardan değil, bizden dinleyeceksiniz. S G D F neredeydi, kimdi? Bir de biz buradan söyleyelim.
Sokaklarda kadınlar katledildiğinde, çocuklar istismara uğradığında, daha geçtiğimiz gün Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin organize bir şekilde katledildiğinde ve failleri bulunmadığında, yargılanmadığında devlet hiçbir yerde yoktu. Devlet şunu yapıyordu, failleri aklamakla, bu katliamların üstünü örtmekle meşgulken burada tutuklu bulunan sosyalist kadınlar ve sosyalistler sokaklarda olmaya, kadınların özgürlüğü ve yaşamı için direnmeye devam ediyorlardı. sekiz Mart'larda, yirmi beş Kasım'larda sokaklardaydı. Bu yüzden yargılanıyorlar bugün. S G D F üniversitelerde, liselerde, liselilerin özgürlüğü, üniversite gençliğinin demokratik hakları için mücadele ederken karşımıza kayyumları dikiyordu onlar. Bizler kayyum rektörlere karşı Boğaziçi'nden ODTÜ'ye, Bilkent'e, Hacettepe'ye ve Ege Üniversitesi'nden dokuz Eylül'e kadar o sokakları, o kampüsleri isyanımızla, özgürlüğümüzle ve gençliğin özlem ve talepleriyle buluşturmaya devam ettik. Bunu yargılamak istiyorlar, bunu bitirmek istiyorlar. Kürt halkının özgürlüğü, eşitliği için mücadele ettiğimizde, kurtuluşu için mücadele ettiğimizde hep karşımıza dikildiler. Ama unutmasınlar ki bizler Roboski'den Kobani'ye uzanan bir yolu inşa eden ve burada Kürt halkıyla omuz omuza yürüyen, bunun için mücadele eden sosyalist gençlerin hiçbir şekilde ne bir katliamla ne bir zindan zulmüyle teslim olmadık. Bugün de teslim olmuyoruz. Bunu tarihimiz göstermiştir. Bugünkü pratiğimiz de bunu göstermeye devam ediyor. Bizler S G D F'yi şimdi anlatacak çok şey var S G D F'nin. Ama bizler mücadelemizle kendimizi anlatmaya, bu sokaklarda kendimizi var etmeye devam edeceğiz. iki bin on beşten bu yana her her yıl, her ay, hatta on günde bir bizleri gözaltıyla, tutuklamayla yıldırmaya çalıştılar. Ama bu yürüyüşün başı dik yürüyen gençleri olarak yılmayacağımızı bir kez daha söylüyoruz. Şimdi yoldaşlarımızı almak için bu adliyenin önündeyiz. Onları alacağız ve bir hafta önce tutuklanan Yaren'i de alacağımızı söylüyorum. Katılan tüm yoldaşlara teşekkürler.
İzmir Adliyesi birçok davayla hukuksuzluğun, adaletsizliğin tarihini yazıyor. Bu davalar itirafçı adı altında ısmarlama ifade veren, karaktersiz, onursuz, kimliğini, kişiliğini, onurunu yerle yeksan etmiş birkaç kişinin ağzından çıkmış ifadeler. Bu ifadelerle devrimcileri yargılayabileceklerini düşünüyorlar ama yazdıkları tarih, yenilginin, yok oluşun, çürümenin tarihi, yazdıkları tarih, bizim kazanacağımız tarih.
Aylardır devrimciler zindanda onurlarıyla direniyorlar, mücadeleye oradan devam ediyorlar. Ve, de, ve biz bugün onları alacağız. Kaldıkları yerden devam edecekler. İzmir'in sokaklarında dolaşmış, sesi yankılanmış her devrimciyi hapsederek devrimci mücadeleden vazgeçirebilecekleri yanılgısı içindeler. Ama şu gerçekler ortada duruyorken bunu yapmamız mümkün değil. Aynı organize sanayi bölgesinde mütemadiyen patlamalar olup işçiler katlediliyorsa, maden işçileri aynı şekilde katledilmemek için sokağa çıktıklarında üç yüz birden sonra, Soma üç yüz birden sonra nasıl tekmelendilerse polis tarafından hala aynı şekilde tekmeleniyorlarsa, jandarma tarafından hala gözaltına alınıyorlarsa, doğa birkaç şirketin ve bu şirketler A K P'li, M H P'li şirketler rantı için yok ediliyorsa, doğa sit alanları yok ediliyorsa, yani yaşamın kendisi yok ediliyorsa, sokakta yaşayan canlar düşman ilan edilmişse, göçmenler katledilirken hak ettikleri nidaları faşist ağızlardan yankılanıyorsa, kadın ve çocuk katliamları, cinsel suçlar meşru bulunuyorsa, devrimci mücadelede, feminist mücadelede, gençlik mücadelesi de devam etmek zorundadır. Çünkü yaşamın devamlılığı bizim mücadelemizle sağlanacak. Bu sistem dünyayı yok ediyor, yaşamı, onuru yok etmek istiyor. Biz dünyanın, yaşamın, onurun, işçi sınıfının, kadınların kurtuluş mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ve andolsun ki kazanacağız.
Faşizme karşı omuz omuza.